Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvveti öğrendik. Neydi? Yüklü iki cismin birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetine biz elektriksel kuvvet diyorduk. Şimdi elektriksel alan da arkadaşlar yine elektriksel kuvvet gibi yüklü cisimlerin birbirlerine uyguladığı itme ve çekme kuvvetini oluşturduğu bir elektrik alan var. Bu elektriksel etkiye gösterilen işte biz alana elektriksel alan diyoruz arkadaşlar. Yani elektriksel alan yine elektriksel kuvvet gibi vektörel bir büyüklük ve elektriksel kuvvetin yönüyle aynı yönlüdür diyeceğiz. Ve arkadaşlar neyle gösteriyoruz elektriksel alanını? E ile gösteriyoruz. Evet, şimdi bakalım şurada e, elektriksel kuvveti nasıl ifade etmiş iki cisim arasında? K çarpı Q çarpı Q bir bölü D kareydi arkadaşlar. Elektriksel kuvvetimizdi. Elektriksel alanda yüklü bir cismi elektriksel kuvvet şeklinde ifade etmiştik. Dolayısıyla biz nasıl ifade ediyoruz? E eşittir F bölü Q şeklinde. Buradaki arkadaşlar Q bir yüküne etki eden elektrik alanı hesaplayacak olursam formülde bakın şuradaki Q birler birbirini götürür. O zaman benim elektrik alan formülüm ne geldi arkadaşlar? K çarpı Q bölü D kare. Bakın aralarındaki fark ne? Elektrik alanla elektriksel kuvvet formülümüz aynı. Tek farkları burada arkadaşlar iki yüklü cisim arasındaydı. Elektriksel kuvvette dikkat. Elektrik alanda tek bir noktaya etki eden ben elektrik alanını ne yapıyorum? Hesap ediyorum diyeceğim. Şimdi devam ettik. Neydi elektrik alan formülümüzü unutmuyoruz. K, Q bölü D kare. Yani yükle yine doğru orantılı görüyorsunuz. Mesafenin karesiyle nasıl orantılı arkadaşlar? Ters orantılı. Şimdi birimlerini vermiş. Sen elektrik alanının birimini o zaman ben şu şekilde ifade ediyorum. Newton bölü Coulomb şeklinde ifade ettim. Q dediğimiz yüktü, birimi Coulomb'tu biliyorsunuz. D dediğimiz neydi arkadaşlar? Uzaklık yani mesafeydi, birimi de metreydi. Şimdi şekilde bize Q bir ve Q iki yüklerinden O noktasına uyguladıkları elektriksel alanın yönlerini vermiş. Bakın aynı elektriksel kuvvet gibi. Aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çekiyor muydu? Evet. O zaman sen şu O noktasında her zaman artı bir yük varmış gibi düşüneceksin. Dikkat et. Demek ki ben bu noktada her zaman artı bir yükmüş var gibi düşüneceksem. Bakıyorum artı artıyı ne yapar? İter. O zaman Q'nun O noktasına uyguladığı elektrik alanı yönü bu şekilde. Devam ettim. Eksi artıyı ne yapar arkadaşlar? Çeker. O zaman Q ikinin O noktasına uyguladığı yönü bu şekilde.
Evet, bileşke elektrik alanında hangisi daha büyükse o yönde ne yapacağız? Hesaplayacağız. Zıt yönlü olduğu için bileşkesi ne olacak? Farkları kadardır diyeceğiz arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşım varsa mutlaka sorsun. Anlamadığınız yerlere. Evet, şimdi onuncu soruda daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hemen bir okuyalım sorumuzu. K ve L noktalarına şekildeki gibi yerleştirilmiş yüklerimiz var görüyorsunuz ki. O noktasında oluşturduğu elektrik alan. Şimdi O noktasında her zaman artı bir yük var gibi düşündün. Bu birinci yapacağın şey. İkincisi önce yönlerini göster bakalım. İtiyor mu, çekiyor mu? üç Q artı yüklü. Artı biri ne yapar? Kendine doğru çeker mi, iter mi? İtti. Eksi artıyı ne yapacak arkadaşlar? Kendine doğru çekecek. Şimdi yönlerim bu şekilde. Şimdi büyüklüklerini bulacağım. Dikkat edelim. üç Q'nun şu O'ya uyguladığına biz E bir diyelim. Şuraya da E iki diyelim. Gelin E bir yazalım birlikte. Ne dersiniz arkadaşlar? K çarpı üç Q bölü mesafe ne kadar? D kadar uzaklıkta D'nin karesi. Bu birincisi. Evet. Eksi on altı Q'nun O noktasına uyguladığına E iki demiştim. E iki yazıyorum. K arkadaşlar eksi on altı Q bölü ne diyeceğiz? iki D'nin karesi. Düzenleyelim. Düzenlersek şurası zaten üçü başa alırsam üç K Q bölü D kare değil midir? Şunu düzenlersem arkadaşlar, evet, eksi on altıyı başa aldım. K Q bölü dört D kare mi? Sadeleştirdim. Şuradan da dört K Q bölü D kare geldi mi? Şimdi dikkat et. Eksi burada yön bildiriyor biliyorsunuz. Nasıl bulduk? Hemen yazalım. E biri ne bulduk arkadaşlar? Şurası. üç K Q bölü D kare. E ikiyi ne buldum? dört K Q bölü D kare. Evet, bu arada bakıyorum kaç kişiyiz şu an? otuz kişi olmuşuz. Güzel. Ee, umarım herkes föyüne benim yazdığımı yazıyordur. Derste kontrol edeceğim. Evet, E iki dediğimizde dört K Q bölü D kare. Şimdi aradaki açı kaç derece? doksan. Ne üçgeni? üç, dört, beş. O zaman bileşkesi ne olur arkadaşlar? beş K Q bölü D kare olur. Cevabımız Denizli geldi. Evet, hızlı bir şekilde alıyoruz. Anlayamayan arkadaşım, bir de anlatmamı isteyen arkadaşım var mı? Peki, geçiyorum. Var mı yazmaya?
Geçtik on bire geldik arkadaşlar. Evet. Anıl Denizli demiş. Bakalım. Önce elektrik alanın yönünü göstermiş. Bileşenlerini hemen gösterin. Gösterdik arkadaşlar. Şimdi O noktasında sen her zaman artı bir yük var gibi düşünüyor muydun? Düşündük artı bir yük var gibi. Q birin O noktasında olan uzaklığı kaç birim sayalım? bir, iki, üç. O zaman yazıyorum. K Q bir bölü her bir mesafeye D dersem üç birimdi. üç D'nin karesi. Değil mi arkadaşlar? Söyledik. Peki bunun elektrik alanı kaç birimdi bu tarafa doğru olan kendine doğru çeken? bir, iki birim yer kaplamıştı. Yani ben buna iki diyebilirim. Devam ettim. Q iki arkadaşlar O noktasına göre görüyorsunuz ki kendine doğru ne yapmış? Çekmiş. Bu da çekmiş. Demek ki bu artı yüklüyse bu eksi yüklü. Yine bu da kendine doğru çekiyorsa bu artı yüklüyse bu nasıl yüklü? Eksi yüklü. Önce bunu bir yazalım. Yazıyorum arkadaşlar Q ikinin O noktasına göre elektriksel alanını. K Q iki bölü mesafe ne kadar? bir, iki, üç birim. Yine üç D'nin karesi geldi. Fakat buradaki elektrik alanı kaç birim yer kaplamış? Bakın şunu iki birim dedik. Şurası kaç birimdir o zaman? bir birim. Evet, oranlarsak sanki gelir gibi geliyor. K'lar gitsin. üçte kareler de direkt gitsin. Evet, ne geldi arkadaşlar? Q bir bölü Q iki oranı iki bölü birden iki mi geldi? Cevabımız Denizli. Evet, neden artı çıktı sonucumuz? E, yükler de eksiydi. Eksi eksi oranlarsanız yine artı gelir değil mi? Dolayısıyla cevabımız Denizli gelmiş oldu. Var mı sorusu olan arkadaşım? on ikinci sorudayız. Evet, L noktasındaki bileşke elektrik alan nedir demiş. L noktası dediği için demek ki ayrı ayrı yüklerin L noktasındaki bileşke elektrik alanına bakacağım. Şimdi arkadaşlar L'de artı bir yük var gibi düşündünüz. Bu birincisi. İkincisi önce hemen yönlerini gösterelim. dört Q'nun L'ye uyguladığı artı artı ne yapacak? Şu yönde itti mi? dört Q'nun L'ye uyguladığını E bir demek istiyorum ben. Evet. Eksi artıyı kendine doğru çekecek. Buna da E iki diyelim. Yani bileşke elektrik alanım her ikisi aynı yönlü olduğu için bileşke elektrik alanı E diyelim. İkisinin toplamı kadar mı olacak arkadaşlar?
Evet, E B diyelim. Bileşke elektrik alanı. Şimdi ayrı ayrı bulalım. E biri buluyorum arkadaşlar. Soruyu okuduğumuzda K noktasındaki yükün L'de oluşturduğu elektrik alan vektörü E kadardır demiş. Şimdi K'nın L'de oluşturduğu E kadarsa bakalım. Evet, K dört Q bölü mesafe ne kadar? iki D kadar. iki D'nin karesi. Biz buna E demişiz. Hemen düzenleyelim. K dört Q bölü dört D kare eşittir arkadaşlar E'ymiş. Yani sen K Q bölü D kare gördüğün yere E mi diyorsun? Bu birincisi. E iki bulmak istiyorum hemen. E iki dediğimiz arkadaşlar Q yüklü cismin L'ye uyguladığı elektriksel alandı. Hemen eksi Q yükünün L'de oluşturduğu elektrik alan K Q bölü D kare kadar mıdır? E, dolayısıyla arkadaşlar biz buna ne deriz? Yine E kadar der miyiz? Evet. Şimdi görüyoruz ki her ikisi de E kadar geldi. E, bileşik elektrik alan ikisinin toplamı değil miydi? E artı E'den ne kadar gelir arkadaşlar dolayısıyla? Hemen iki E kadardır diyeceğiz. Cevabımız Edirne oldu. Anlayabildik mi? Evet, sorusu olan arkadaşım bir de anlatmamı isteyen var mı? Peki ilerledik. Geldik elektrik alan kuvvet çizgilerine arkadaşlar. Elektrik alan kuvvet çizgileri her zaman artı yükten çıkıp eksi yüke doğru yol alırlar arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri hiçbir zaman birbirlerini kesmezler. Dolayısıyla bak bakalım artı yüklü cisim oklar artıdan dışarı doğru, artıdan çıkacak, eksiye doğru gelecek dedik. Dolayısıyla görüyorum ki eksi yüklü cisimde arkadaşlar oklar eksiye doğru mu? Evet. Şuraya baktığımızda yine okları görüyorsunuz ki artıdan çıkmış, artıdan çıktık. Nereye doğru geliyoruz arkadaşlar? Eksiye doğru okların geldiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu elektrik alan çizgilerinin sıklığı ne kadar artarsa yük miktarı da o oranda artar. Yani elektrik alan çizgilerinin sayısına göre ben yük miktarlarıyla ilgili yorum yapabilirim. Bu da önemlidir. Evet, yine bakıyoruz artıdan çıkmış görüyorsunuz ki elektrik alan e, çizgilerimizin yönleri. Dediğim gibi elektriksel alan çizgileri hiçbir zaman birbirlerini ne yapmazlar, yine kesmezler yorumunu yapacağız.
Şimdi kolay bir sorumuz. K'nın yükünün büyüklüğü. Yük büyüklüğüyle ilgili az önce burada ben bir şey söyledim. Ee, bakalım burada yazmış mıydı? İsterseniz not da alabilirsiniz. Elektrik alan çizgilerinin sıklığına göre e, yükün e, miktarı belirlenebilir şeklinde notunuzu da alabilirsiniz. Şimdi burada bu soruda aynı mantıkla yapacağız. Az önce yazdırdığım not gibi düşüneceğiz. Ama onun öncesinde artı mı eksi mi yüklü bir ona karar verelim. K'dan oklar çıkıyorsa nasıldır? Artı yüklüdür değil mi? Artıdan oklar çıkacaktı. Eksiye doğru gelecekti. Dolayısıyla L zaten görüyoruz ki tüm oklar L'ye doğru geliyor. L eksi yüklü. K'dan da okların çıktığını görüyoruz. O zaman K artı yüklü. Bu birincisi. Yük miktarlarını neye göre belirliyorduk? Elektrik alan çizgilerinin sıklığına göre. Hangisine daha fazla arkadaşlar? K'da. O zaman sen bir kere K'nın yük miktarı L'den fazladır yorumunu yapabilirsin. Şıklara baktığımız zaman K'nın yükü L'den fazla olacak. Evet. Bursa ve Ceyhan var. K artı L eksi, cevabımız Ceyhan geldi. Var mı sorumuz? on dörde geldik. Elektrik yükleri artı Q olan demiş. Evet. Bir yandan Anıl yazıyor. Güzel. Şimdi artı Q olan noktasal iki yük çember üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiş arkadaşlar. Bu yükler O noktasında bir elektrik alan oluşturuyor demiş. Evet, O noktası şurası. Evet. İşlemlerden hangileri tek başına yapılırsa O'daki bileşke elektrik alanın büyüklüğü artar. Şimdi arkadaşlar ilk durumda bir bakalım. O'daki bileşke elektrik alanının büyüklüğü ne kadarmış? İsterseniz bir bakalım. E, çember üzerinde hepsinin uzaklığı aynı değil mi? Bakın şu Q'nun uzaklığı şu kadarsa artı Q'nun da uzaklığı bu kadar. Yani bir R kadar. Yani yarıçap kadar. Hepsinin uzaklığı aynı. Buraya kadar sıkıntı yok. Devam edelim. Uzaklıklarımız aynıysa o zaman ben R kadar diyelim bakalım yarıçaplarına. Artı Q'nun O'ya olan uzaklığı K Q bölü R kare. E, bunun da K Q bölü R kare. Yani buna E dersem bunun da O'ya uyguladığına E diyeceğim. Devam edelim arkadaşlar o zaman. Artı artı ne yapacak? O noktasında artı bir yük varmış gibi düşündüm her zaman. Şuraları silelim. Karışmasın.
Evet, gösteriyoruz. Artı artıyı ne yaptı? İtti. Bunun büyüklüğüne E dedik. Artı artıyı ne yaptı? İtti. Bunun büyüklüğüne de E dedik. Şimdi arkadaşlar aradaki açı kaç derece? doksan. O zaman bileşkesi ne gelir? E. E. Bileşkem ne geldi o zaman? E kök iki mi? Evet. Şimdi sorumuza dönüyoruz. İlk durumda bu. Bileşken ne kadar? E kök iki. Hangileri tek başına yapılırsa elektrik alan büyüklüğü artar demiş. K noktasındaki elektrik yükü eksi Q olan başka bir cisim yerleştirirse. Şimdi tekrardan en başa dönüyorsunuz. Geldik buraya. Diyor ki bunlar yine kalsın diyor ama sen diyor K noktasına yükü eksi Q olan başka bir cisim yerleştir ve tekrardan elektrik alanını bul diyor. Şimdi O noktasında ben artı bir yük var gibi düşünüyor muydum? E gelin baştan gösterelim tekrardan. Artı artıyı itiyordu E'ydi. Artı artıyı itiyordu E'ydi. Şimdi eksi artıyı çekecek. Bunun da mesafesi aynı. Yükü de aynı. E bu da E. Şimdi birinci öncülde o zaman şöyle geldi. Dikkat et birinci öncülde. Yukarı doğru iki E geldi. Bunları yaz mutlaka. X doğrultusunda da E kadar geldi. E, E iki. Bunun bileşkesi kaç gelir? Kök beşe. Değil mi? Arttı mı? Arttı. Evet. Devam ediyorum ikinci öncülle. K noktasına elektrik yükü artı Q olan başka bir cisim yerleştirilirse demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? K'ya hemen yerleştirelim artı Q olan. Bunu yazdıysanız şurayı sileceğim. Var mı yazmayan arkadaşlar? Peki. Şu üstünü siliyorum hemen. Evet, K'ya artı Q olan başka bir cisim yerleştirip şimdi tekrardan bakalım. Şurada artı bir yükümüz var gibi düşünüyorduk. Evet, artı artıyı itiyordu. Şöyle E'ydi. Artı artıyı itti E. Şuraya da artı yük koyduk. Artı artıyı bu da itecek E. Şimdi o zaman ikinci öncülde nasıl geldi arkadaşlar? Hemen bak ikinci öncülü alıyoruz. Şöylemesine yazıyoruz. Yukarı E. Aşağı E. X doğrultusunda E. Şunlar birbirini götürür. Bileşkesi ne kaldı? E kaldı. İlk başta E kök iki idi. Şimdi E oldu. Azaldı. Dolayısıyla bu olmaz. Artmasını istiyoruz biz. İki yanlış oldu. Gelelim üçe arkadaşlar. üçte ne istiyor? L noktasına elektrik yükü artı iki Q olan. Hemen onu da şurada gösterelim. Şimdi şurayı siliyorum.
L'ye artı iki Q olan başka bir cisim yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar şurada artı bir yük vardı. Bu birincisi. Evet. Artı artıyı itiyordu. E'ydi. Artı artıyı itiyordu. E'ydi. Şimdi artı artıyı bu da itecek. Fakat yükü iki Q olduğu için şöyle düşün. K iki Q bölü mesafe aynı R kare. O zaman ben bunu ikiye demez miyim? O zaman bu da bunu itti. Şu tarafa doğru iki E oldu. O zaman üçüncü öncül şöyle geldi. Dikkat. Üçüncü öncül şöyle geldi. E, iki E ve Y doğrultusunda E. Sadeleştir bakalım. Ne gelir arkadaşlar? Şurada E kaldı. Bileşkesi E, E'den kök iki E gelir. E, aynısı oldu, artmadı. O zaman bu da olmaz. Cevabımız ne geldi? Yalnız bir geldi. Evet, herkes bu soruyu mutlaka yazsın. Ee, anlayamayan arkadaşım varsa lütfen söylesin arkadaşlar. Önemli. Tekrardan anlatırım. Evet, bir yoklama alayım bakalım. Aleyna.
Buradayım.
Ali. Evet. Batuhan.
Buradayım hocam. Şey, mikrofonu takmaya çalıştım da.
Tamam. Batuhan burada mı?
Buradayım hocam.
Tamamdır. Bora.
Buradayım hocam.
Tamamdır Bora. Çağhan. Derin.
Buradayım hocam.
Elif. Çetinkaya.
Buradayım.
Elif Sezen.
Buradayım hocam.
Emin.
Buradayım hocam.
Emine Nur.
Buradayım hocam.
Eren.
Buradayım.
Esin.
Buradayım hocam.
Feyza.
Buradayım hocam.
Gamze.
Buradayım hocam.
Ecar.
Buradayım hocam.
İbrahim Ardıç.
Buradayım hocam.
Tamamdır. İlayda.
Buradayım hocam.
Anıl.
Buradayım hocam.
Özlin.
Buradayım.
Sefa.
Burada.
Sena.
Buradayım hocam.
Sevda.
Buradayım hocam.
Sıla. Karan.
Buradayım hocam.
Tamam. Sıla Levent.
Buradayım hocam.
Sude,
Buradayım.
Yağız,
Burada.
Yağmur,
Buradayım hocam.
Zehra,
Buradayım hocam.
Zeynep, Buse.
Buradayım hocam.
Tamamdır, süpersiniz. Var mı yazmayan? Geçiyorum. Bir de anlatmamı isteyen bir bakalım chatten. Heh, İbrahim istemiş. Tamamdır. Tamam. Batu da buradaymış. Şimdi en baştan tekrardan şöyle bir hızlıca anlatalım. Ee, bir kere mesafeler eşit dedik. Yarıçap kadar. O zaman bunların birbirlerine uyguladığı elektrik alanlar eşit olacaktır. Yani O noktasına uyguladı. O'da artı bir yük var gibi düşündüm. Bu birincisi. Hemen bakıyoruz. İtiyor mu, çekiyor mu? Şimdi artı Q yükü O noktasına göre artı artıyı ne yaptı? İtti. O zaman E kadardır dedik. Yükler aynı, mesafeler aynıysa büyüklüğü aynı olacak. Artı artı yine ne yaptı? İtti. O zaman ilk durumda ikisinin bileşkesi E, E'den ne geldi? E kök iki değil mi? Aradaki açı doksan dereceydi. Bu birincisi. Şimdi diyor ki sana soruda hangisini yaparsak artacak. O zaman sırasıyla deneyeceğiz. Birinci öncülden başladık. K'ya ben eksi Q yüklü cisim koydum. Şimdi artı artı itmişti. Şöyle E vardı zaten ilk durumda. Artı artı itmişti. Bunlar ilk durumda vardı. Şimdi eksi Q koyarsam artı eksi ne yapar? Çeker kendine doğru değil mi? O zaman bileşken yukarı doğru iki E, yine yatayda E kadar. O zaman ikisinin bileşkesi ne gelir? Kök beş E geldi. E, ilk durumda kök iki idi. Kök beş oldu. Arttı o zaman. Birincisi doğru geldi. İkinciye geldik. İkincide diyor ki bana K'ya artı Q yüklü cisim koy. E koyalım hemen. Geldim K'ya artı Q. Şimdi başlangıçta ne vardı? Artı artı itti, E vardı. Artı artı itti, E vardı. Şimdi bak K'dakine bakıyoruz. Artı artı itecek. Bu da E. Şunlar birbirini götürür. İkinci durumda sadece E kadar kaldı. Kök iki idi, E oldu. O zaman azaldı. Bu olmaz dedik. Üçüncüye geldik. Hemen üçüncüye bakıyoruz. Üçüncü de diyor ki K'ya diyor bu sefer, pardon L'ye artı iki Q koy diyor. Şimdi ilk durumda ne vardı? İlk durumu baştan gösterelim yine. Artı artı itiyordu. Burada E vardı. Artı artı itmişti. E vardı. Şimdi geldim ben L'ye. Ne yaptım? Artı iki Q koydum. Tamam. Şimdi artı artı yine itecek bu tarafa doğru. Fakat iki Q olduğu için elektrik alan şiddeti iki E olacak. Şimdi burada E var. iki E burada, E burada. Sadeleştirdim. Ne kaldı üçüncüsünde? Şurada E vardı. Yatayda da E kaldı değil mi? İkisinin bileşkesi ne olur? E kök iki. İlk durumda da E kök iki idi. O zaman bir artış olmadı. Cevabımız ne olur? Yalnız bir olur diyeceğiz.
Evet, on beşinci sorumuza bakalım. Şimdi on beşinci soruda görüyorsunuz ki belli bir açıyla vermiş. O zaman bir kere mutlaka ne yapacaksınız? Bileşenlerini göstereceksiniz arkadaşlar. Siz bunları zaten iyice biliyorsunuz artık. Şurası nedir açının değdiği yüzey? Kosinüs. O zaman şurası sıfır virgül sekiz E midir? Şurası da sinüstür. Yani sıfır virgül altı E. Bunda sıkıntı yok diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Mesafeleri gösterelim. Bunu da biliyorsunuzdur bence geometriden. doksan, otuz, altmış üçgeni. Mesafeleri nasıl ifade ederiz? otuzun karşısına ben D dersem altmışın karşısı kök üç katı D kök üç olur mu arkadaşlar? Değil mi? doksanın karşısı da iki katıydı, hatırlayın otuzun karşısındaki. doksan, otuz, altmış üçgeninin özelliğini yazdım. Bir daha ifade ediyorum. otuzun karşısı D ise altmışın karşısı neydi? Kök üç katı olan kök üç D. doksanın karşısı da iki D. Şimdi soru bitti. Neden? O noktasında sen artı bir yük var gibi düşündün. Q X ne yapmış? Kendine doğru çekmiş. Demek ki Q X nasıl yüklü? Eksi yüklü. Bu birincisi. Gelin yazalım. Q X'in O'da oluşturduğu elektrik alan şiddetim sıfır virgül sekiz E'ymiş. Hemen yazdım. Eşittir diyorum. K Q X bölü mesafe ne kadar? Şuraya ne kadar dedik? D kadar dedik. D'nin karesi. Bu birincisi. Devam ediyorum. Y'nin O'da oluşturdu. Bakın arkadaşlar Y O'da itmiş değil mi? Görüyorsunuz ki. O zaman demek ki Y nasıl yüklü bir kere? Artı yüklü. Y'deki sıfır virgül altı E'ymiş elektrik alan şiddetimiz. Yazdık. Eşittir. K Q Y bölü Y'nin O'ya olan uzaklığı ne kadar şurası? O zaman diyorum ki D kök üçün karesi. Evet, oranlarsak yükleri bulabilir miyiz? Bence bulabiliriz. E'ler gitsin. sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül altı. Evet, direkt virgülden kurtar. sekiz bölü altı D. ikiye böl. dört bölü üç mü? K'lar da gitsin. Yukarıda ne kaldı? Q X bölü D kare. Bölü aşağıda ne kaldı? Q Y bölü D kök üçün karesi nedir? Kök üçün karesi üçtür. D'nin karesi D karedir. üç D kare mi? D kareler de gitsin mi? Şimdi düzenleyelim şurayı. dört bölü üç eşittir. Ee, Q X kaldı yukarıda. Aşağıda Q Y bölü üç. Ters çevirirsem üç Q X bölü Q Y mi oldu? İçler dışlardan dokuz Q X eşittir dört Q Y kalır arkadaşlar. Sen Q X gördüğün yere dört dersen Q Y gördüğün yere dokuz dersin. Dikkat! Direkt dört bölü dokuz değil ama neden? Q X nasıl işaretliydi? Eksi. Bu da artıydı. O zaman eksi dört bölü dokuz geldi mi cevap?